Arkadaşlar, bu dersimizde iki boyutlu dizilerden yani matrislerden bahsedeceğim. Matrisler normalde dizilerin sadece bir satırı ve sütunları vardı. Ancak matriste hem satırlar hem de sütunlar, sütunlar vardır. Yani e, iki farklı kategoride değerlendirebilirsiniz. En basitinden bir örneğini olur görmek istersiniz. Mesela birinci öğrencinin üç tane notu olsun, ikinci öğrencinin üç tane notu olsun ve üçüncü öğrencinin de üç tane notu olsun. Birinci öğrencinin ikinci dersine ulaşmak için üç çarpı üçlük bir matris oluşturmamız lazım. Normalde bunu tek tek değişken olarak tanımlamamız gerekirdi. Ancak bir matrisle bunları tek bir satırda tanımlayabiliriz. üç çarpı şu birinci öğrenci, ikinci öğrenci, üçüncü öğrenci, birinci ders, ikinci ders, üçüncü ders saymazsanız bunlar matrisimizin şu üç çarpı üçlük matris olarak düşünebilirsiniz. Bu matrisin, mesela matrisimiz A matris olsun. A sıfıra sıfır değişkeni ama birinci öğrenci birinci ders, A sıfıra bir elemanı, birinci öğrenci ikinci ders, sıfıra iki de birinci öğrenci üçüncü ders. Gördüğünüz gibi burası sıfıra iki olmasına rağmen birinci öğrenci ve üçüncü ders, yani içerisi bir arttırılıyor. Çünkü sıfırıncı öğrenci sıfırıncı ders olmayacaktır. Evet arkadaşlar, bir bu matrisi yazalım. Yazmaya çalışalım. Öncelikle matrisimizi tanımlamakla başlayalım. Matrisimiz int türünden olsun. Çünkü notların değerleri int türünden. Dediğim gibi A matrisi olsun ve üç çarpı üçlük olsun bu. Bildiğiniz üzere bir dizi tanımladığınızda diziyi bu köşeli parantezler arasına yazıyordunuz ve virgülle ayırıyordunuz. Bunda da kırk dört veya otuz dört ile başlıyordu herhalde. otuz dört virgül kırk dört virgül elli dört. Bu şekilde yaptığımızda bu bir dizi oluyordu. Ancak matris tanımlayacağımızda tam, matrisin tamamını ayrı köşeleri parantezler arasında tanımlıyoruz ve her satır için ayrı köşeli parantez açıyoruz ve satırların arasına virgülle ayırıyoruz. Şimdi bu bu en dıştaki köşeli parantezler matrisimizin olduğunu, matrisimizin parantezi ve şu köşeli parantezler de matrisin birinci satırının parantezleri. Şimdi otuz dört, kırk dört, elli dört ile matrisin birinci satırını yazmış oldum. otuz dört, kırk dört, elli dördü. Şimdi ikinci satırını yazacağım. Virgülle ayırıyorum her zamanki gibi. Ve ikinci matrisimizin parantezlerini açalım. altmış, yetmiş, seksendi galiba. altmış, yetmiş, seksen. Şimdi üçüncü satırımızı yazalım. Yine köşeli parantezlerimizle seksen ile başlıyordu. altmış altı, elli altı gibi bir şeydi. yetmiş altı, altmış altı.
Şu anda matrisimizi tıkladık. üç çarpı üç. Bu birinci satırımız. Bu ikinci satır. Bu üçüncü satırımız. Eğer eleman olarak değerlendirecek olursanız şu yetmiş elemanı ikinci satır ikinci sütun oluyor. Noktalı virgülle sonlandırıyoruz e, satırımızı. Ve bu notlarımızın arasından, öğrencilerimiz ve notlarımızın arasından herhangi birini isteyelim. Ekrana basmasını isteyelim. Derleyiciden. Yüzde D'nci pardon virgül yüzde D'nci öğrenci için e, hatta yüzde D'nci öğrenci demeyelim. Direkt belirtelim. İkinci öğrencinin ikinci notunu isteyelim. İkinci öğrencinin ikinci notu yüzde D'dir ve bunu da matrisimize atayalım. Biliyorsunuz bir eksiği oluyordu. Yani birebir matrisi bizim işimizi görecektir. Şimdi derleyip çalıştıralım. İkinci notu yetmiştir. Allah Allah, şurada ikinci öğrencinin ha yüzdeyi kaldırmak zorundayız. Yüzdeyi kaldırmayı unutmuşuz. İkinci öğrencinin ikinci notu yetmiştir. Gördüğünüz gibi ikinci öğrencinin ikinci notu yetmiş. Şimdi bu e, notları kullanıcıdan girmesini isteyelim. Onun için burayı siliyorum. Ve notlara girmemiz için iç içe for döngüleri kullanmak zorundayız. Çünkü mesela birinci for birinci e, köşeli parantez içini gösterirken ikinci for ikinci köşeli parantez içerisini kontrol edecektir. Yani for içerisindeki birinci değişken, mesela i değişkenimiz olsun. Birinci yeri kontrol ederken veya ikinci de olabilir. İkinci forumuz ise ikinci iki köşeli parantez arasındaki değeri kontrol edecektir. Şimdi yazınca daha iyi anlayacağız. üç elemanlı olduğu için üçe kadar gidiyoruz. İkinci for döngümüzü kurmadan önce parantezimizi aç for döngüsünün.
Evet. İkinci for döngümüzün de parantezini açalım. İki tane parantez açtık. İki tane parantez kapatacağız. Bunu unutmayalım. Önce kullanıcıdan hangi satır ve hangi sütun elemanını, yani hangi öğrenci ve hangi notu istediğini soralım. Ha, söyleyelim. Yüzde D'nci satır. Hatta satır da olmasın. Öğrenci ve yüzde D'nci notu giriniz. İki nokta üst üste ve scanf ile isteyelim. Virgül adres operatörüyle beraber dizimizin hangi elemanıysa o elemana atayalım. İ'ye J olsun bu da. Gördüğünüz gibi i ama i dıştaki döngümüzdü. Yani satırlar simgeliyor. J de içteki döngümüzdü. Yani sütunlar simgeliyor. Birinci satırdayken bekliyor. Mesela A sıfır iken J bir oluyor, iki oluyor, sıfır oluyor, bir oluyor, iki oluyor. Yani satırlar, satırlar yazmış oluyor. Bu şekilde parantezimizi kapatalım. Şimdi bunu biraz daha açacak olursak i sıfır için, ama bunu da göndermemiz lazım. I artı bir ile j artı bire. Şimdi i sıfır için birinci öğrenci oluyor. For i eşittir sıfırda. Daha sonra j sıfır oluyor. İkinci döngümüz, içer, içerideki döngümüz için. J sıfır iken birinci öğrencinin birinci notunu istiyor ve A sıfıra sıfır değişkenini atıyor. Daha sonra J bir atıyor ve yine e, i sıfır olduğu için birinci öğrencinin ve J bir olduğu için ikinci notunu istiyor ve A sıfıra bir değişkenini atıyor. Daha sonra J iki olduğunda birinci öğrencinin üçüncü notunu istiyor ve A sıfıra iki değişkenini atıyor. Daha sonra I, J üç olduğunda döngüden çıkıyor ve burada i iki oluyor, i bir oluyor, pardon sıfırda bir oluyor. i bir olduğunda i bir artıyor. İkinci öğrencinin J sıfır iken birinci notunu istiyor ve A bire sıfır değişkenini yani e, değerini atıyor. Daha sonra J bir olduğunda ikinci öğrencinin ikinci notunu istiyor ve A bire bir dizisini atıyor. Daha sonra J iki olduğunda ise ikinci öğrencinin üçüncü notunu istiyor ve A bire iki değişkenini atıyor. Yani dizisini atıyor. Daha sonra i iki olduğunda ise üçüncü öğrencinin birinci notunu, ikinci notunu ve üçüncü notunu istiyor ve A iki sıfır, iki bir ve iki iki dizilerini atıyor ve tüm öğrencilerin tüm notları kaydolmuş oluyor. Yani kullanıcı tarafından girilmiş oluyor. Daha sonra bunu derleyip çalıştıralım isterseniz.
Burada hata verdi çünkü i ve j'yi tanımlamadık. I ve j'yi de tanımlamış olduk. Yine hata verdi. Bu hatanın şurada noktalı virgül kullanmış olmamız. Bir de ikinci for döngüsünü kapatmadık. Programımız çalıştı. Birinci öğrencinin birinci notu. Kafadan değerler veriyorum. Pardon, biraz fazla gittik galiba. İkinci öğrencinin ikinci notu doksan beştir diye bastı. Hani ikinci öğrencinin ikinci notunu istemiştik. Gördüğünüz gibi doksan beş. Şimdi not ortalamasını bulan, her öğrencinin not ortalamasını bulan programa çevirelim. Onun için şunu öncelikle kaldıralım. Şimdi her öğrencinin not ortalamasını bulmak için bir for döngüsü kurabiliriz. Bu for döngüsü ne yapacak? Mesela e, birinci sıfır değerindeyken bir, sıfıra bir, sıfıra iki, sıfıra üçü toplayıp üçe böle, bölerek e, birinci öğrencinin ortasını bulacak. bir iken bire sıfır, bire bir ve bire iki e, değerlerini, dizinin değerlerini toplayarak üçe bölerek ikinci öğrencinin not ortalamasını bulacak ve e, i mesela üç, iki iken ikiye sıfır, ikiye bir ve ikiye ikinin değerlerini toplayarak üçe bölecek ve yine bu e, iki, üçüncü öğrencinin not ortalamasını bulmuş olacak. Onun için bir tane for döngüsü kurmamız yeterlidir. Buna da i verebiliriz. Çünkü i'ye ilk değerini for döngüsü içerisine veriyoruz. Açalım. Bir e, O R T değişken tanımlayalım, float. Ve O R T'yi eşittir. Eşittirden sonra float olduğu için parantez açmak zorundayız. Ve bir daha parantez içerisinde işlem yapacağız şimdi. A i'ye sıfır artı A i'ye bir artı A i'ye iki.
Bunu parantezi kapatarak üçe bölüyoruz. Bu şekilde e, hangi öğrenci ise i eşittir sıfır iken e, birinci öğrencinin not ortalamasını bulup not toplamını bulup notları toplamını bulup üçe bölüyor. Çünkü A sıfıra sıfır, A sıfıra bir ve A sıfıra iki birinci öğrencinin notlarıdır. Birinci notu, ikinci notu, üçüncü notu. i bir iken e, ikinci öğrencinin notlarını topluyor ve üçe bölüyor. Ve i iki iken üçüncü öğrencinin notlarını topluyor ve üçe bölüyor. Yani her öğrencinin not ortalamasını buluyor. Açıkçası printf yüzde D'nci öğrencinin ortalaması yüzde F'tir. Çünkü float. Virgül i virgül O R T. Şunu i artı bir yaparsak daha mantıklı olacak. Ve şimdi O R T'yi sıfırlamamız gerekir. O R T'yi niye sıfırlıyoruz? Çünkü for döngüsü mesela sıfırdayken öğrencinin ortalamasını bulduktan sonra, yani birinci öğrencinin toplamını ortalamasını bulduktan sonra ikinci for döngüsünde, yani i bir olduğunda bu O R T değişecektir ama buna gerek yok. Özür diliyorum. Çünkü ben O R T toplama olarak düşündüm. Topluyoruz olarak düşündüm. Burada bir toplanacak bir şey yok. Şimdi görelim. Derleyip çalıştıralım. Notlara girelim. Birinci öğrencinin ortalaması seksen üç virgül otuz üç, ikinci öğrencinin ortalaması otuz yedi virgül üç yüz otuz üç ve üçüncü öğrencinin ortalaması ise altmış birdir. Bunu daha güzel bir görsellikte yapmak isterseniz şuraya ters slash n koyabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.